Abi maçtan sonra getirsem olur mu? He? Maç, maç çıkarken vermiyorlar. Maç bitsin, maçtan sonra getiririm. Tamam. Sana vereceğim formumu.
Futbola küçük yaşlarda başlayıp büyük takımlarda oynamak hayaliyle yanar futbol severlerin yüreği. Hayallerine ulaşana kadar o takımdan bu takıma transfer olurlar. O hayallerine adım adım yaklaşmak için başka takımlara transfer olacakken babasının sözleriyle onu transferin son günü cennete transfer ettik. beş Eylül iki bin on ikide yirmi altı yaşındayken kaybettiğimiz Ediz Bahtiyaroğlu anısına. Ediz Bahtiyaroğlu iki Ocak bin dokuz yüz seksen altıda Bosna Hersek'ten göç edip Bursa'ya yerleşen İsmail ve Ayten Bahtiyaroğlu çiftinin üçüncü çocuğu olarak dünyaya geldi. Daha küçük yaşlarda futbola olan ilgisi çok büyüktü Ediz'in. Derslerine çalışmaz, hatta kitabın kapağını bile açmazken mahallede arkadaşlarıyla top oynuyordu. Allah vergisi bir futbol yeteneği vardı. Çorapları birbirinin içine sokup futbol topu yapar, onunla oynardı. yedi yaşına geldiğinde kendi başına gidip mahallenin takımına yazılarak çok sevdiği futbola ilk ciddi adımını attı. on yaşına geldiğinde anne ve babasına ısrarla futbol seçmelerine gitmek istediğini söyledi. Bursaspor altyapı seçmelerinde binlerce çocuk arasından Ediz çok beğenildi ve ısrar ettiği formayı kazandı. Ailesinin maddi durumu pek de iyi değildi. on altı yaşında altyapısında olduğu Bursaspor'la profesyonelliğe yükseldi. on yedi yaşına kadar Bursaspor'un P A F takımında forma giydi. O sene takım küme düşünce birinci ligde oynamak yerine Ankaraspor'a transfer oldu. Ankaraspor'un P A F takımında denenirken takımın başında olan Samet Aybaba Ediz'in bonservisini Bursaspor'dan satın aldı. Ankaraspor A takımı ile ilk maçını UEFA Intertoto Kupası'nda oynadı. O maçtan sonra hazır olmadığı gerekçesiyle Keçiören Gücü'ne bir yıllığına kiralandı. üçüncü ligdeki Keçiören'i son maçta attığı iki golle ikinci lige çıkardı. Oradan aldığı iki bin T L'nin hepsini ailesine gönderdi. Orada yaşadığı şampiyonluğunun ardından Ankaraspor'un hazırlık kampına katıldı ve Aykut Kocaman tarafından kadroya dahil edildi. Artık Süper Lig'de boy gösterecek ve hayallerini gerçekleştirmeye çok daha yakındı. Süper Lig'deki ilk maçına dört Ağustos iki bin altıda Galatasaray karşısında çıktı. Daha sonra on maç forma giyemeyen Ediz, otuz Eylül iki bin altıda ilk on birde çıktığı Sivasspor maçıyla tekrar sahalara dönerek takımın kadrosunun değişmezleri arasına girdi. O dönemdeki performansıyla U yirmi bir genç milli takımına çağrıldı. iki bin dokuz yılına kadar altmış maçta forma giyen Ediz daha sonra ülkenin iki köklü kulübü Ankaragücü ve Bucaspor'da da forma giydi. Ardından iki bin on bir iki bin on iki sezonunda Ankaragücü'nden takım arkadaşı Hürriyet Göçer ile Eskişehirspor'a transfer oldu. Kim diyebilirdi ki bu yetenekli gencin yuva bildiği Eskişehir'in son takımı olacağını? Eskişehir'de on maçta forma giydi ama efendiliği ve karakteriyle Eskişehir'de çok sevilmişti.
Hepimizi yasa boğan o gün yaklaşırken iki üç gündür yanındaki kız arkadaşına sık sık yorgun olduğunu söylüyordu. beş Eylül iki bin on ikide yani olay günü antrenman çıkışı kaptan Servet Çetin'e çok yorgun hissettiğini söyledi. Servet Çetin Ediz'e bir doktora gözük dediyse de Ediz doktora çıkmadı. Antrenmanın ardından duş alıp yemek yiyen Ediz takım arkadaşlarıyla beraber bir süre şakalaştıktan sonra vedalaşarak tesislerden ayrıldı. Takım arkadaşı Hürriyet ile birlikte kaldıkları evlerine gitti. Geceleyin aniden fenalaştı. Hürriyet ambulans çağırıp durumu kulüp yetkililerine iletti. Kısa sürede gelen ambulanstaki sağlık ekibi Ediz'e müdahalede bulundu. Kalp krizi geçirdiği belirtilen Ediz yapılan tüm çabalara rağmen kurtarılamayarak hayatını kaybetti. Eskişehirspor yıllar önce genç yaşta kaybettiği Sinan Araçak'ın ardından şimdi de genç yaşta Ediz Bahtiyaroğlu'nu kaybetmişti. Eskişehir taraftarı genç yaşta aralarından ayrılan Ediz ve Sinan'ın ardından hep birazdan şu dizeleri bestelemişti. Şampiyonluk tükenmiş nefeslere, Sinan'a, Edizlere hediyemiz olacak inan S S. İşte o büyük gece, şampiyonluk gelince bu şehir yıkılacak. Çoğu zaman kıymetini bilemeyiz hayatın. Ölüm ne yazık ki çok basit. Kaybedilen genç bir insan oldu mu acısına katlanmak ise tam tersi çok zor. Ateş düştüğü yeri yakar. Gazeteci Sonat Bahar'ın Ediz'in ailesiyle yaptığı röportaj sırasında edindiği gerçek bilgileri kullanarak hikayeleştirdiği Ediz'i belki de en iyi anlatan ve Sabri Ugan'ın radyo programında seslendirdiği hepimizi yasa boğan o hikayeyi anlatıyoruz. Babam gidiyoruz dediğinde on üç yaşındaydım. Evim diye bildiğim toprakları bırakıp Türkiye'ye doğru yola çıktık. Türkçe bilmiyorum ki okula nasıl gideceğim diye düşünüyordum. Babamın çok fazla parası da yoktu. Okula gitmek yerine bir fabrikaya girdim. Artık işçiydim. Yıllar geçti. Ayten'i tanıdım. Hala işçiydim. Hayat halen zordu. Evlendik ve üç çocuğumuz oldu. Çocukların hepsi güzel olur da nedense en küçük olan hep daha farklı bir yere konur ya. İşte bizim ufaklık da bir başkaydı.
Daha annesinin karnındayken bile rahat durmuyordu. Benim diyen forvet bile öyle tekme yememiştir. Ayten'in yediği kadar. Yani dokuz ay boyunca bir hakem olsa yanınızda her gün çift sarıdan kırmızıyı yerdi. Bak hanım, senin oğlun bu gidişle futbolcu olur demiştim. Ayten'i doğum için S S K'ya götürdüm. Bembeyaz tenli, renkli gözlü, dört kilodan ağır bir bebek olarak dünyaya geldi. Ayten de yediği tüm tekmeleri unuttu gitti. Okul çağı gelince okula gönderdik ama aklı fikri topta. Ben de gençken futbol oynadım ama bu bir başka. Gözü futbol topundan başka bir şey görmüyor, mahalle arasında futbol oynuyor, gürültüden dolayı komşulardan hep şikayet alıyoruz. Mahallenin gençlerinin oluşturduğu bir futbol takımı varmış. Gitmiş o kulübe girmiş. Akşam eve geliyorum, oğlan kanter içinde, su gibi olmuş, sobanın yanında ısınıyor. Annesi tuvalette çamurlu ayakkabılarını yıkıyor. Diğer çocuklarıma bakıyorum. Hepsi ders çalışıyorlar. Bu daha kitaplarının kapağını açmamış. Kitaplar kullanılmadığı için öylesine yeni duruyor ki her senenin sonunda o kitapları satıp kendisine harçlık yapıyor. on yaşına gelince tutturdu beni seçmelere götürün diye. Ayten zaten ona hiç kıyamaz. Ne isterse yapar. Ertesi gün dolmuşa binip şehrin Süper Lig'de oynayan takımının seçmelerine gittiler. Annesi anlattı. Binlerce çocuk varmış. Onların arasından bizimkini seçmişler. İsmail, görmeliydin halini. Dolmuşa bindik, eve dönüyoruz. Sevinçten yerinde duramıyordu. Anneciğim, sana söz veriyorum, seni saraylarda yaşatacağım dedi bana. Altyapıda para da vermiyorlar. Nasıl göndereceğiz? Forması, eşofmanı, dolmuş parası. Ses etme İsmail. Allah büyük, yaparız bir şeyler. Benden gizli gizli annesiyle gidip taksitle krampon almışlar. Taksitle krampon. Ev ile antrenman yapılan yer arası on kilometre mesafe var. Her gün yürüyerek gidiyor. Soğukta elleri yüzü morarmış biçimde geri geliyor. Çocuk sıcak bir banyo yapacak, tüp bitecek diye şofbeni bile açmıyorlar. Diğer taraftan Ebru ile Engin'in dershanelerine para yetiştirmeye çalışıyoruz. Ayten her akşam onun kıyafetlerini yıkayıp sobanın yanında kurutuyor ki sabaha hazır olsun. Bu çile beş sene boyunca sürdü. Erkek lisesine giderken bir gün tarih öğretmeni annesini çağırdı. Hanımefendi, bu çocuğun kafası boş. Bundan bir şey olmaz dedi. Hepimiz biliyorduk onun futboldan başka hiçbir şeye ilgisinin olmadığını. Zaten o yılın sonunda ilk profesyonel imzasını da attı. yüz milyon lira verdiler. on lirasını cebine koymuş, doksan lirasını annesine vermiş. Ayten de gitmiş doksan lirayla oğlu güçlensin, toplara daha iyi vursun diye et almış, muz almış. Nerede pahalı şey varsa gidip almış, gelmiş mübarek. Bir süre sonra Ankara'dan transfer teklifi geldi.
Annesi ağladı etti ama kendisiyle aynı kulüpteki iki arkadaşıyla birlikte Ankara'ya gittiler. Daha on altı yaşındaydı. İki arkadaşı yapamamışlar, dönmüşler. Bizimki her akşam yorganın altına girip anneciğim, babacığım diye ağlıyormuş. Annesiyle telefonda konuşmuş. Annesi istersen dön yavrum demiş. Sizin için kalıyorum. Para kazanmam, sizi rahat yaşatmam lazım diye cevap vermiş. O sene iki milyar para kazandı. Hepsini bize gönderdi. Tıpkı öldüğü güne kadar yaptığı gibi. Ve bugün sahip olduğumuz her şeyi ona borçluyuz. En son aldığı arabayı bile annesinin üzerine yapmış. Evladın hayırlısını yetiştirmişiz. O gidiyorum dediğinde yirmi altı yaşındaydı. Onu transferin son günü cennete transfer ettik. Umarım oralarda bir yerlerde taksitle krampon satılıyordur. Aramızdan ayrılalı sekiz yıl oldu ama kanatlanıp uçtuğun yerde bahtiyar ol Ediz.